İlgili makamlara iletildi. Biten ve devam eden çalışmalarımız hala sürmektedir. İlçemizdeki muhtarlarımızı, ailelerimizi, esnaflarımızı, köylerimizi, derneklerimizi ve sosyal yardımlaşma kurumlarımızı belli bir program dahilinde ziyaret ettik. Sur İlçe Başkanımız Sayın Şakir Erdin, beş evlatımızın eğitim öğretim yılında kırtasiye ihtiyaçlarını karşıladı. İlçemizdeki düğün merasimleri, taziye merasimleri, cemiyet davetlerini ve herhangi bir sosyal daveti geri çevirmeden teşkilat olarak icabet ettik. Aynı zamanda liderimiz Devlet Bahçeli'nin selamlarını ilettik. Partimizin ruhunu, duygusunu anlatmaya çalıştık. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarını kaybedenlere sabır diliyorum. Hala derin üzüntü içinde olduğumu söylemek isterim. Yaşadığımız bu deprem felaketinde ilimizde, ilçemizde ve diğer illerdeki yaraların sarılması adına depremzedelerimize partimiz ve gönüldaşlarımız var gücüyle maddi ve manevi olarak destek olup yardım desteği gerçekleştirdi. Sur ilçe binamızı depremzedelerimize açtık, barınma ve yeme içme ihtiyaçlarını karşıladık. Hatay ilimize su ve nakliye desteği yardımında bulunduk. Ramazan ayında ihtiyaç sahibi ailelere erzak ve maddi yardım desteğinde bulunduk. Bir nebze de olsa yardım edebildiysek ne mutlu bize. Birlik ve beraberliğin önemini bir kez daha hatırladık. Genel merkezimizden gelen tüm talimatlara istenilen şekilde hazırlanıp sahada uygulamasını gerçekleştirdik. Genel merkezimizden gelen misafirlerimizi ağırladık. İl yöneticilerimiz ve meclis üyelerimizle genel merkezimizi ziyaretler gerçekleştirdik. Genel seçimler